Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber turşu yapacağım. Turşum için şöyle biberimi sirkeli suya ısladım. Şöyle salatalıklarımı da yıkayacağım. Karışık turşu yapacağım bugün. Şöyle salatalığın küçük salatalıklardan seçtim. Günlük yemeğe yaptığım için şöyle az yapacağım. Şöyle acur aldım. Onu da sirkeli suya ıslayacağım. Şöyle üstüne de su, bir 10 dakika bekleteceğim. İyicene yıkamam lazım biberimi, salatalıklarımı. Şöyle sarımsağımı da suya ısladım arkadaşlar. Soymam kolay olsun diye. Şöyle bol sarımsak kullanacağım. Şimdi arkadaşlar turşumu, salatalığımı, biberimi sirkeli suda beklettim. Güzel yıkadım. Şimdi öncelikle turşumun suyunu ayarlayacağım. Şöyle yarım çay bardağı toz şeker kullanacağım. Turşumun böyle sarı güzel olması için. Böyle 2 yemek kaşığına yakın limon tuzu. 1 su bardağı iri kaya tuzu da olabilir. İnce tuz kullanmıyoruz arkadaşlar. Çünkü turşumuzu cıvıtır. Bir de yarım çay bardağı tuz. Bu arada hazır su kullanabiliriz. İçme suyu musluktan kullanırsak turşumuz cıvır arkadaşlar. Şekerimizin, limon tuzumuzun erimesi için şöyle bir güzel karıştıracağım. Biberlerimi dilene kadar bu erimesi lazım turşu suyumun. Tabii ki bu suyu yetmeyecek. Üstüne tekrardan su ilave edeceğiz. Şimdi burada da biberlerimizi şu şekilde uçlarına hafif çizik atacağım. Şöyle baş kısımlarını kesip Dediğim gibi karışık yapacağım. Şu acurlarımızın da şöyle başındakileri sadece keseceğim. Aynı şekilde salatalıklarımı da şöyle baş kısımlarını alarak da bu şekilde biberlerimi, acurlarımı uçlarına çizik ataraktan öncelikle hazırlayacağım. Şöyle arasına su girmesi için arkadaşlar, tuz çekmesi, suyunu çekmesi için çizik atmamız lazım. Şimdi böyle 5 litrelik kullanacağım. Şöyle düzeceğim biberlerimi. Şöyle dik de yapabiliriz. Bir salatalık, bir acur. İstediğiniz şekilde düzebilirsiniz. Hatta direkt de atabilirsiniz içine. Şeker koymamın sebebi turşumuzu güzel saraltması için şeker ilave ettim arkadaşlar. Şöyle hafif kırmadan bastırarak da salatalığı, acuru bu şekilde düzeceğim kırmadan dediğim gibi. Tabi aralarına sarımsak ata ata dizdim arkadaşlar. Hatta şöyle çok iri olanı kesebiliriz de, bak şu şekilde ikiye böleriz. Dediğim gibi sarımsak bol ata ata düzdüm malzememi, biberimi. Sarımsak çok güzel yakışıyor bu arada. Şöyle tekrardan Şimdi yıkamış olduğum şöyle bir 2-3 tane diyeyim nohut da attım turşuma arkadaşlar. Şimdi eritmiş olduğum tuzumu, şekerimi turşumun üstüne gezdireceğim. Tabi tuz oranı bulunduğumuz, oturduğumuz illere göre de önemli arkadaşlar. Bizim Adana bölgesi çok sıcak olduğundan ben biraz malzemeyi fazladan koydum. Sıcak olduğu için. Ama siz soğuk bölgelerde mesela bir su bardağı sirke koyabilirsiniz. Ben 2 su bardağı ilave ettim bugün. Dediğim gibi bizim bu taraf sıcak olduğu için çürümesin diye malzemeyi biraz, dediğim gibi malzemeyi daha bir bol ekliyorum. Sıcak olduğu için bu taraflar. Şimdi dediğim gibi içme suyu ilave ettim. İyicene ağzına kadar dolduracağım. Maydanoz koyacaktım arkadaşlar. Şöyle başına. Ama maydanozum kalmamış. Şöyle bir çay tabağı koyacağım ağzına. Dediğim gibi yeşil nane koyabilirsiniz. Böyle turşu aparatları satılıyor. Onun ben çay tabağı koydum. Şöyle ağzını kapatacağım. Ağzını sıkıca kapattım arkadaşlar. Şu şekilde çevireceğim. Böyle çevirdiğimde daha güzel karışacak malzemesi, suyu, sirkesi.
Hatta siz doğrayabilirdiniz acurları neyi. Ben tüm tüm koydum. Şimdi bir gün böyle beklettikten sonra tekrar ters çevireceğim. Saralana kadar bu şekilde duracak. Saraldıktan sonra, olduktan sonra dilerseniz buzdolabına koyabilirsiniz. Dilerseniz serin bir yerde saklayabiliriz turşumuzu. Evet, turşum bir hafta sonrasında çıkardım arkadaşlar. Bakın kıtır kıtır. Biz ailecek turşuyu çok severiz. Evet, turşumu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz de destek olursanız sevinirim. Başka videoda, başka tarifte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.